Önüme koş.
Evet evet evet.
Tor attım bir. Şu D B torlu. Şu da amına koyayım çok gitti ya.
Kanka tamam ben.
Neyse ona vur. Malis'i Malis'i vur.
Hala skillim var.
Ee, şuna hazır.
Turus var.
Şuna hazır.
Evet.
Vur. Malis attım sadece.
Kanka en sağlamına malis attın. Ezikler var. Bir ton ya.
Sağ torlu aldım on kanı. Bir geri gel, D B atayım birine. Şuna hazır.
Baba kanka evet.
Vur arkanda.
Çift sil çift sil bak lütfen.
Tamam M D B Malis.
A P var da çift sil.
Şun, şunda buff silik.
C P'm yok çünkü. Ha, aynen aynen çok iyisin çok iyisin evet.
Ee, sol torlu. Klan başkanının orası.
Malis'e durmuyorum be.
Attım körüne.
Okey okey okey.
Klan başkanına yaklaş. yedi yedi yedi. Ölecek galiba bunlar. Arkandaki de Malis değil Lenova. Şurada bak.
Şu var bir dakika. Adda diye biri var Hako.
Ben çok uzaksın, geliyorum sana. Şu Panake'ye D B attım. Tor uzanmıyor lan. Tor at. Malis'te.
D B Malis.
Asaslar falan var. Geldim F iki şeye. Ama ölecek.
Ha.
Bir de bahçeye doğru dur durma be. Şu içinde kim var? Aldım onu. Neredesin lan amına koyayım? Malis var.
Bahçedeyim. Bahçedeyim. Bahçenin yanındayım.
Tamam sür şunları. Tamam bunlar şey siktir et. Bir durma, arka geldi. Durmuyorum ben. D B attı bana.
Oğlum çarda Mami abi yeni gördüm Allah.
Durma bir durma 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 durma. Ya biz ölürüz burada ya.
Aleykümselam reis.
Minör atsana bana. Tamam güzel bıraktılar.
Bırakıyorlar bırakıyorlar. Falan kor bırakıyorlar. Falan kor var diye.
Solda Eee kim var?
Arkandan da birileri düşüyor dikkat etsene.
Ben Mono'ya doğru gidiyorum. Şurada simitçi okçu var. Buff'ını sildim Malis'le.
Ya gerçekten geri mi döndün orada?
Kes lan, ne yapıyorsun ama?
O pozisyona gerçekten geri mi döndün ya?
Kes. Şu bandoz hazır.
Evet. Evet evet evet.
Yaklaş. Durmuyorum. Durma durma durma.
Girmiyorum. Girmiyorum ben de girmiyorum.
Aynen. Şu Malis'i seket. Atamadım. Şimdi attım. Sadece Malis'i buff yoktu.
Malis var. Bende de Malis var.
Kürünü attım. Kürünü attım.
Tamam.
Bir, bana doğru çık. Bana doğru çık. Aldım onu sana. Ol mage hazır.
Arkana dikkat etsene. Tam bizdenmiş. Arka... Yok arkan düşman da var.
Evet evet. Durmuyorum o zaman. Kanka yaklaş o mage'e. Şuna yaklaş.
Lüp attım. Gidiyorum.
Vur. Hemen sağdaki şuna hazır. Git vur git vur. Süper torlu.
yetmiş beş atacağım. Bir tutsana.
Kürünü attım. Sağda Valeska. Şuna yaklaş.
Tek yemesi lazım anasını satayım.
D B'li.
Tek.
Attım sap. Attım sap.
Yok ben skill harcayacağım ya.
Şuna hazır.
Evet evet evet.
E, mage mage mage. Malis'i.
Kanka bir
Canaz. Tamam Canaz kes onu. D B'li kafamda. Biraz şeye doğru. Birli, aldım on kanı. Bana doğru kaç. Arkandaki birli D B'li Malis.
bir tane on kat. Bir on kat at. Bir on kat at. Bir on...
Aldım aldım.
Durma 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 sonra. Durma kürünü aldım.
Ya koyayım ya. Bırakın lan beni.
Emir'imi atacağım ona. Verirsen. Emir.
Sağdakini hazır. Git vur git vur.
Kanka gidiyorum da bak.
Savcısı D B'li. Canı azmış hemen. Kürünü attım.
Lüp attım.
En sağ bahçeye doğru git. Bahçeye de Liverpool klan başkanı. Yaklaş ona.
Buff Slick, Malisli. Arkandaki Jester Jester. Okçu geldi sana. Aldım Okan'ı. Soldaki okçuya koş. Karamsar koş. Geliyor.
Orada bu arada Z'den çok demeç yiyor Mako. Söyleyeyim bak şimdiden. Z'den Malisi geldi bana.
Malisli. D B Malisli şu an. Kürünü attım. on K tutuyorum. Attım onu. Bana doğru gelsene. Bana doğru gel, durma be.
Yes yes.
Erol Taş falan var. Şu mage'e yaklaş.
Hı.
Vur.
Dur hemen pardon pardon. Şeyi sildim.
Onu kes. Nereye çekti onu? Sola. Onu kes hala.
Bir link attı, bir link attı, bir link attı.
Hala.
Tamam gidiyorum gidiyorum ama bak.
Evet, şunda buff slick on K tutuyorum. Aldım on K. Çok gidiyorsun. Aldım bir daha. Gelmeyecek galiba. Aynen.
Ben en başta sana infoyu verdim ama. Gidiyorum eyvallah.
İyi. Bekliyorum seni.
Evet.
Hazır. Vur. Aldım on K'nı.
Kanka Paris'te random inanılmaz bir kür geldi.
Bana doğru kaç. Süper attım.
Süper evet. Süper'e random çiftledim bu arada.
Sağlı gelsene. Siktir et onları gel.
Tam spike döndü.
Hadi şunu hazır vur. Hemen içindeki B Ona malis attım. B P'de şey buff slick aldım o kan. Almadım. Bir durmuyorum.
B P'yi sildim mi o B P'yi? Koşuyorum.
Buff slick'te. Buff atıyor kendine herhalde. Malisli şimdi.
Allah'ım ya Rabbim. Bunu da kesemezsem.
D B L.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Selam.
Evet aleykümselam.
Kanka neyi başaramıyorsun amına koyayım? Heh.
Aleykümselam.
Uyumadım lan Şükrü.
Selam, yayındayız reis ona göre.
Yayındayız aynen uyumadık ya.
Şu eski C S'ye gelsene, antibiyotik falan
Anladım.
Arkanı gördün mü bu arada?
var.
Arkana. yetmiş. Arkan tam arkan.
Tamam sol sol taraf torlu bir. O mage'i vur. Şuna hazır vur.
Kanka spike'ım yok. Okçuya vuruyorum.
Sana on K tutuyorum. Arkanda bir tane daha E'li var bak. Klabi boy mu ne? Çok gitti ya. İçindeki Malis'i.
User left your channel.
O, o torlu torlu şey basan. Görünmezlik basan. Aldım onu. Bir durmuyorum. Arkada B F var hazır.
Allah Allah.
Antibiyotik full.
Kanka bu adamlar vallahi demeç yemiyor. Bak ben
Kafamda kafamda Malis'i. Şey D B'li Malis'li şimdi. Şu F iki vur buna. Diğerine hazır. Lan bu ölüyor galiba. Malis attım ona. Arkandaki buff'ı silik mi? Sildim şimdi.
ona malis lazım sekiz yüz bastı.
Ya kanka tor attım. Bu da D B tor sonra.
Tor yememiş. Hani bilgin olsun diye söylüyorum.
Birbirinin vallahi kafasına attım toru. Malis attım sonra. Yep. Drill falan var.
Tüp attım. Koşuyorum sana.
Siktir ettim ya, kalkan taktı bu. Solda okçu var Helenit'le. Ben tutamıyorum adamı.
Tek nefes.
Evet Malis'li vur. Olacak herhalde. Aynen. O da onu da vur. İfade hocanı full. Uzan biraz.
Hmm, gidiyorum.
Polibaba yaklaş. Süper. Li kürünü attım. Şimdi attım.
Allah. Bir tozu çitledim var ya tozu tozu.
Aldım onu. Elim düşüyor, dikkat.
on K attım mı?
Evet evet kaçıyorum bir bana doğru. Nereye gidiyorsun amına koyayım ya? Çok gittin, aldım onu. Ya.
Lup atıp koşuyorum.
Birliğe yaklaş.
Evet.
Vur ona. Onu kes. Geri gel sonra. Geri gel be.
Çiftledim bu arada.
Bir daha koş.
O yüzden gidiyorum.
Sol, solda Priest var. Melih'ten kapalı.
Körüm var. Evet körüm var.
Yaklaş ona. Vur. Yani mal, ya niye uzağa kaçıyor amına koyayım? Malis attım şimdi. Tor atacağım ama.
Malis attım da kardeş işte.
Şuna hazır.
Bir tane bile skillim yok amına koyayım.
Vur. Hop. Ona vur. O, Malis'i bir daha. Mono mono mono. Tek nefes var. Bir sapla arkan bana doğru kaç.
Yo ben geri döndüm geri döndüm.
Ey tut kendini. Aldım onu.
Durma sen. Sen durmasana. Sen durma, körünü aldım. Ben öleceğiz.
Torluyum. üç K basıyorum.
Tamam ben attım attım ben. Aha.
Aman.
Sana kaçacağım. Felon altından. Oğlum bunlar niye ırk gibi dolanıyor lan?
Tamam, burada heksenler var. Bak bana doğru gel. Benim yanıma gel.
Lüp attım. Evet geleceğim geleceğim oradan. Sen şu an isim verirsen ben geleceğim.
Ya da gelme. Karsa. Ananı sikeyim. Sağ taraf torlu be.
Evet.
Şuna hazır. Vur. Arkadaki onu kes. Nerede diğer asas amına? Şuna hazır. Vur süper torlu. Geri kalanlarla.
Bana el lazım. Söylüyorum şimdi.
Şu Dexter'ı hazır. Vur sonra. Ölecek bu. Sen de gel. Z'den vur bunları. Şu birliğe yaklaş. Ya da birliğe yaklaşma. Kafada anal bilmem ne var. Ana dizilmene. Fulo. Hemen al.
Aa, kes. Ha, rezyon. Onu rez rezle mi? Ha, iyi bari.
Tamam öyle. Malis'i bu da. E, Mono'ya doğru gel sonra. Gel gel benle gel.
Toz bastım koşuyorum sana.
Sollu gel.
Süper yedim durmuyorum bir.
Kürünü attım.
Durmuyorum. Arkadan geliyorlar evet. Z'den silmiş.
Ona hazır. Yaklaş asasa. Vur. D B torlu.
Kanka koşuyorum.
Arkandaki de şey buff silik.
İllüzyon yedim vuruyorum ama.
Kürünü attım. Aldım on kanı.
Yok çiftledim.
Tamam durma durma. Arkan. Tam dön arkana, şuna hazır. Vur. Tor yedi. D B'li. Malisli. O F iki vur varıyor ha.
Ölüyor lan. Öldü amına.
Bana koy. Şuna yaklaş. Enter Pre yedi. Ona F iki vur. F iki vur. Asası hazır. Vur. Aldım on kanı. D B, D B torlu lan.
Body block yedim.
Tamam Enter Pre yaz. Enter Pre F iki vur.
Evet. Dexim dexim dexim.
Yaklaş şimdi. Patla patla. Geldim ben dereye.
Elden sonra
Asas F iki vur. Kürünü al. Şimdi patla. Şimdi patla. Malis de attım torda yemez diye. F hadi. Tamam şu gel ki kafamda.
tekrar illüzyon döndü de bana. Hedesi geldi.
Valeska falan var.
Dexim hala.
Diril miril ölüyor amına koyayım.
S S takmış.
Şuna hazır. Malis'i vur. Canı az biraz. Şu karusa şey evet D B'li torlu.
Bakalım şimdi. He işte olması gereken.
Şuna şuna yaklaş.
Aslında olması gereken.
Uzak biraz. F iki vur, F iki vur. Klan başkanı hazır. Vur. Süperli sadece. Bana doğru gel. Aldım onu.
Hayır hayır hayır.
Tamam. Z'den Malis attım buna. bin dokuz yüz yirmi atıyorum. Pre F iki vur. Arkaya son uzattım bir.
Kankacığım beni kim arıyor? O pres ölüyor amına koyayım.
Şu birliği hazır. Vur. Aldım on kanı.
Benim tankta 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 tankta.
bin dokuz yüz yirmi atıyorum. Amanı.
Kanka sen on K demedim mi en başta ya?
on K attım. Vallahi canım bir daha indi ha bak. Öyle teklemeye bir daha geldi galiba.
Bir dakika dur dur. Karusar geldi de.
Rezlemeye geleceğim şimdi, onu bekliyorum zaten.
Evet on K atmışsın bu arada.
on K bin dokuz yüz yirmi on K yapacaktım da gel gel siktir et onları. Burada bandos falan var önümde.
Helal dost. Abi item item full item. Onu valla
Şu Priest'e bakayım.
şu an ünlem komutu ben ekleyemeyeceğim ya. Ama ekleyebilen olursa valla çok iyi olur. Akara set, dokuz bin preset, on shard, on V B.
Ben böyle gitmek de mantıklı mı bilemedim. F iki vursana buna. F iki vur. İleri doğru koş.
Full attı full item.
Soldakine hazır. Vur. on K atmam lazım. Bana kaç, bana kaç, bana kaç. Aldım onu. Durma be. Ne yedin?
Malis var, durma sen durma. Dedim şu anda sen durma be.
Durmuyorum, durmuyorum.
Şu an C P tam döndü.
Hiç durmayak da bunlar yetişemez bize.
Okey.
Okçu F iki vur. En sağdaki warrior hazır.
Kör attı, kör attı, kör attı.
Tamam tamam. Kürünü attım. Geri gel. Geri gel, geri gel. Ee, tamam yapacak bir şey yok ona.
Bitti C P bu arada, sıkıntı yok.
Pres kesebilir misin lan? Evet oratsan.
Dex takarım da. Mage falan var bayağı önde.
Yaklaş ona. Mage hazır. Git yaklaş vur.
Kanka kürek bak o Tora kürü geldi.
Malisli. Evet evet Malisli at.
Tamam bu ölüyormuş.
Ee, bir durma.
Süper.
Kürünü attım. O Mage'e yaklaş. Elixir'lı bak. Elixir'lı vur. Süperli Malisli. Arkanda L R M H D B'li. Aldım. Aldım on K'nı. O ölmüş lan. Bir durma bana doğru kaç aynen.
Şey yok, eskrim var, eskrim var.
Arkandakine F iki vur. F iki vur. Şimdi hazır. Vur. Aldım onu.
Yok yok gir.
Kürünü attım.
Girmiyorum, mage var.
Aynen gitme gitme gitme.
D B'dim durmuyorum şu an, sen kaç.
At kendine kür, at kendine.
Kanka okçular mı sıkıyor bana amına? Durma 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 lan durma durma.
Aldım onu. Tam durmuyor. Okçulara öleceksin sandım ama.
Toz bastın.
Solda bak Rons Mage var bir tane. <laughs> Gördün mü? Rons set takıyor amına koyayım. Tepede lan tepede tepede. Full. Onu kes kaç hemen. Aldım on K, on K tutuyorum sana. Tamam. Arkandaki... Dur bakayım.
Bandos. İp attım aga.
Ee, ya böyle gidemeyiz ki amına koyayım. Ne var, C P var mı şu an?
Aleykümselam aleykümselam. Var var.
Bir üstümüze çeksek nasıl olacak? Gel sollu gidek ya. Siktir et bunları. Bak orada A F K Mage var Purple diye.
Yes. Sol bahçede.
Şu Omega Bulgar hazır.
Evet.
Vur.
Kanka süper.
Aldım on K sana.
Durma durma sen durma, süperliyim. Sen, sen durma durma. Kendime kör aldım.
Tepe bizim mage'ler geldi. Ona hazır.
Ya bu kritiğim kör attı. Evet.
Kendime kör attım. Minor at bana. Aldım onu. Bunlar ölecek de bana vuruyorlar ama.
Kaç kaç böyle blok yapıyorum.
Ya sıkıştım.
Böyle blok yapıyorum.
Ne koyayım ya.
Kanka sen fail yeme şeyi mi açtın?
Sıkıştım. Aynen. Ölmeden tavan at bir şeyler yap.
Yok ben şimdi bir tanesinin edesini getireceğim ya birazdan.
Bu arada tam öldüğün yerdeyim dostu. Haberin olsun.
Sol girişe geliyorum ya.
Tamam ben geliyorum sana doğru.
Nasıl o kadar fail yedim anlamadım.
Buklanmış gibi el atmaya çalışıyorsun amına koyayım durduğun yerde.
E, sıkıştım, ne yapabilirim ki? Ne M yirmi atayım, minor atayım yok ama.
Kanka dibine girdim body block yapayım diye. Bir yürüsen belki takılacaklardı.
Oğlum yok, sıkıştım bir.
Sonra atacaktın eli. Ha o sıkışırsan o zaman bilmiyorum.
Sıkıştım. Aynen. Ali gibi el atıyorum, ne yapayım.
Sağdan geliyor dikkat.
Abi geri gel. O presse yaklaş, sağdaki quest'le yaklaş.
Cephe var.
Süper torlu vur. Kendime kür attım. Bir geri gel. Ona Malis'ti şimdi, patla patla patla. Aldım onu, almadım. Eskrim var değil mi? Bana doğru gelsene be.
Evet bir şey yok bir şey yok. F üç geçmiyor amına koyayım klavye yine.
Tam sollu koş şimdi. E, Baykuş match var.
Dedim ha kanka.
Yaklaş Baykuş'a.
yetmiş beşim yok da bak.
D B L.
Tek at.
Malis L. Pot bas pot bas aldım oka. Yav amına koyayım. Şimdi ezeceğim seni.
İşte oraya mesela kafadan sabatman lazım bu tarz pozisyonlarda. Yani on üç, on iki, on üç kişi var çünkü.